Selam arkadaşlar, öncelikle videoma hoş geldiniz. Ee, bir önceki videoma like atmış veya abone olmuş, izlemiş tüm arkadaşlardan teşekkürler. Ve bugün sizlere ilk kanalımdaki dersimiz İnkılap Tarihiydi. Ve e, hatırlarsanız coğrafi keşifleri, Rönesans Reform Hareketi'ni, Aydınlanma Çağı'nı, Fransız İhtilali'ni, Sanayi İnkılabı'nı, sömürgeciliği, yani Avrupa Devleti'nin güçlenmesini ve Osmanlı Devleti'nin imzalamış olduğu iki fermanı işlemiştik. Bu iki ferman Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı'ydı. İzlemeyen arkadaşlarımız için izlemelerini öneririm. Ve bugünkü konumuzda ta, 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 İnkılap ve tarihten birinci üniteden Osmanlı'nın dağılmamak amacıyla ortaya çıkartmış olduğu dört düşünce sistemi, Mustafa Kemal'in aile, eğitim ve askeri hayatı ve e, bunları işleyeceğiz. İsterseniz ilk konumuzdan başlayalım. İlk konumuz Osmanlı Devleti'nin dağılmamak amacıyla ortaya çıkartmış olduğu dört düşünce sistemi. Bunların birincisi Osmanlıcılık, ikincisi Türkçülük, üçüncüsü İslamcılık, dördüncüsü de Batıcılıktır arkadaşlar. Osmanlıcılıktan başlayalım. Osmanlıcılık tüm Osmanlı vatandaşlarının haklarının din, dil, ırk ve etnik yapısı gözetmeksizin tüm halkın eşit e, olacağı görüşündeydi. Böylelikle dağıl, Osmanlı'nın dağılması engellenmiş olacaktı. Lakin bu düşünce sistemi yeterli olamamıştı. Gelelim Türkçülüğe. Türkçülük ise daha farklı bir bakış açısı. Türklerin e, kültürel yapıları korunacak ve güçlendirilecek ve halkı yöneten kesimler Türk Türklerden oluşacaktı. Lakin bu da milliyetçi bir Osmanlı Devleti'nin içinde birçok milliyet yaşadığı için uygun bir düşünce sistemi olduğunu düşünmüyorum. Eğer siz uygun bir düşünce sistemi olup olmadığını ile ilgili görüşünüz varsa yorumlardan paylaşabilirsiniz. Ee, dediğim gibi bu görüş de yeterli olamadı. Üçüncü görüş, düşünce sistemimiz İslamcılık. İslamcılık ikinci. Abdülhamit tarafından adeta bir devlet politikası haline getirildi. Bu düşünce sistemine göre tüm İslam dünyası Osmanlı Hali, din e, Osmanlı halifesi etrafında birleştirilecek ve böylece Osmanlı'nın dağılması engellenilecekti. Ee, sıradaki ve son düşünce sistemimiz ise, düşünce sistemimiz ise Batıcılıktır arkadaşlar. Batıcılıkta bir nevi batılaşma yani. Ee, Osmanlı'nın toplumsal, hukuksal, yasa, yasal ve e, diğer diğer her yerinde batılardan örnek alınacak ve böylece daha gelişmiş bir toplum haline gelineceği ortaya koyulmuştu. Bu düşünce sistemini çıkartanlar Osmanlı'nın birkaç aydınlarıydı. Lakin bu düşünce sistemi de yeterli olamadı arkadaşlar.
İlk konumuzu işledik. İkinci konumuza gelelim. İkinci konumuz Mustafa Kemal'in aile hayatı, eğitim hayatı ve askeri hayatı. Mustafa Kemal'in ilk önce aile hayatından başlayalım. Mustafa Kemal'in Selanik, Selanik'te doğdu. Selanik'te Koca Kasım Mahallesi'nin Islahane Caddesi'nde doğmuştur. Şu anki doğdu, doğmuş olduğu ev e, Türkiye Konsolosluğu'nun bahçesinde bulunmaktadır. Babası Ali Rıza Efendi askeri görevini bitirdikten sonra gümrük memurluğuna atandı. Gümrük memurluğunda memuriyeti, memuriyeti bırakarak ticaretle uğraşmaya başladı. otuz iki yaşında Zübeyde Hanım'la tanıştı ve evlendi. Gelelim Zübeyde Hanım'a. Zübeyde Hanım bin sekiz yüz elli yedi yılında doğdu ve e, geleneklerine, dinine bağlı bir yaşam sürdü. Gençliğini Langazi, gençlik yıllarını Langazi'de geçirdi. bin dokuz yüz yirmi üçte ise hayata gözlerini yumdu. Şimdi gelelim Mustafa Kemal'in aile hayatını inceledikten sonra eğitim hayatına. Mustafa Kemal ilk önce mahalle yedi tane önemli okula, okul okumuştur. Bunları sayalım. Mahalle Mektebi, Şems Efendi Mektebi, Selanik Mülkiye Rüştiyesi bin sekiz yüz doksan iki, Selanik Askeri Rüştiyesi bin sekiz yüz doksan dört, Manastır Askeri İdadisi bin sekiz yüz doksan altı, Harp Okulu bin sekiz yüz doksan dokuz, Harp Akademisi bin dokuz yüz ikidedir arkadaşlar. Şimdi bu okul, okullarını incelemeye gelelim eğitim hayatına göre. Aslında Mustafa Kemal'in ilk önce mahalle mektebine başlamıştı. Mahalle mektebine başlamasını isteyen annesi Zübeyde Hanım'dı. Çünkü burada daha din alanında eğitim veriliyordu. Lakin babası Ali Rıza Efendi ise Selanik işte Şems Efendi mektebinde okumasını istiyordu. Burada daha modern bir eğitim veriyordu, veriliyordu. Lakin şöyle bir ortak karara varıldı. Öncelikle Mustafa Kemal mahalle mektebinde okuyacak. Eğitim hayatını tamamlamadan, oradaki eğitim hayatı bitmeden Şems Efendi mektebine geçecek ve daha sonra diğer okullarına devam edecekti. Böyle de oldu. Mahalle mektebine başladı. Mahalle mektebindeki eğitim hayatını bitirmeden Şems Efendi mektebine geçti. Şems Efendi mektebinde okurken babasını kaybetti Ali Rıza Efendi'yi. Bunun üzerine eğitim hayatına bir süre ara veren Mustafa Kemal daha sonra Selanik'e geri döndü ve Şems Efendi mektebini de bitirdi. Sonra daha sonra daha sonra annesinin de isteğiyle Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne bin sekiz yüz doksan iki yılında kaydoldu. Burada Mustafa Kemal eğitim alırken asker olmak istiyordu. Annesine annesinin haberi olmadan gizlice sınav, askeri sınavlara girdi ve başarıyla kazandı bu sınavları. Sonra da annesinin rızasını alarak Selanik Askeri Rüştiyesi'ne kaydoldu. Selanik Askeri Rüştiyesi'ne bin sekiz yüz doksan dört yılında kaydolmuştur. Burada Mustafa Kemal Mustafa olarak girip Mustafa Kemal olarak çıkacaktı. Burada e, matematik hocasının desteği olacaktı. İşte benim adım Mustafa, senin adın da Mustafa. Bundan böyle senin adın Mustafa Kemal olacak olsun deyip Mustafa Kemal olarak o okuldan çıkacaktı.
Daha sonra Manastır Askeri İdadisi'ne kaydoldu. Buna bin sekiz yüz doksan altı yılında kaydoldu. Bu okulda ona şiir ve edebiyat sevgisini aşılayan Ömer Naci gelmektedir başta. Ve şiirleriyle tanışmış olduğu Namık Kemal ve Mehmet Emin Yurdakul da vardır. Ee, ve burada daha sonra edebiyat hocasının desteğiyle e, bazı Fransız düşünürlerin kitaplarını da okumuştur. Örnek verecek olursak Von, Voltaire, Jean-Jacques Rousseau ve Montesquieu'yu örnek verebiliriz. Burada Mustafa Kemal'i derinden etkileyen bir olay daha olmuştur. Ee, bu olay Osmanlılarla Osmanlı-Yunan Savaşı'dır. Bu savaş bin sekiz yüz doksan yedi yılında çıkmıştır. Osmanlı Devleti bu savaşı başarıyla kazanmıştır. Lakin masa başında istediği sonucu elde edememiştir. Bu olay Mustafa Kemal'i gerçekten derinden etkilemiş ve onun vatan sevgisi dolu yüreğini üzüntüye boğmuştur. Daha sonra Manastır, daha sonrası Manastır Askeri İdadisi'nden sonra Harp Okulu var arkadaşlar. Harp Okulu'na ise bin sekiz yüz doksan dokuz yılında kaydolmuştur. Harp Okulu'nda Mustafa Kemal'in kalmış olduğu pansiyonda Fransızca eğitim alıyor ve Avrupa'daki e, gelişmeleri takip etmek için oradan Fransız dergileri e, getiriyor ve bu dergileri okuyordu. Hatta Mustafa Kemal bu eğitimini bu okulda tamamladıktan sonra bin dokuz yüz iki tarihinde dört yüz elli dokuz öğrenci arasında sekizinci olarak bitirmiştir arkadaşlar. Unutmayalım, dört yüz elli dokuz öğrenci arasında sekizinci olarak bu okulu bitirmiştir. Daha sonra Harp Akademisi var. Bu son okulu arkadaşlar. bin dokuz yüz iki yılında bu okulda. Harp Okulu Akademisi'nde ise Mustafa Kemal Kurmay Yüzbaşı olarak beşinci beşinci Ordu'ya tayin olmuştur. Burada da bin dokuz yüz beş yılında ilk görev yeri Suriye Şam kentine beşinci Ordu'ya atandı. Burada da e, beşinci ligde tamamladı. Burada da e, kaç kişilik bir sınav olduğunu bilmiyorum ama burada yazıyordu. beşinci olarak bitiriyor sınavı. beşinci sınavda beşinci oluyor arkadaşlar. Bunun üzerine Şam, Suriye'deki Şam kentinin beşinci orduya atanıyor. Gelelim Mustafa Kemal'in eğitim hayatını bitirdikten sonra askeri hayatına gelelim. Askeri hayatında daha demin de belirtmiş olduğum gibi Suriye'nin Şam kentinde beşinci orduya atandı. Burada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurup İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye oldu. İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye oldu. Evet, doğru demişim. Daha sonra Mustafa Kemal padişah yanlarıyla ve meşrutiyet yanları arasındaki e, tartışmaların yükseldiği bir vakitte otuz bir Mart olayında hareket ordusunu kurdu ve bu bas, bu olayı, bu meşrutiyet yanlarıyla padişah yanları arasındaki çatışmayı bastırdı. Bu olaydan daha sonra da Abdülhamit, ikinci. Abdülhamit tahttan indirilip bu olaylara tedbir almadığı için onun yerine beşinci Reşit oturtulmuştur. Daha sonra Pikardiya manevraları geliyor arkadaşlar. Pikardiya manevralarında ise tatbikat aslında. Bu tatbikata Osmanlı'yı temsilen Mustafa Kemal gitmiştir. Mustafa Kemal burada ileri görüşlülüğünü sergilemiş. O anda uçakların gelecek savaşlarda önemli yerlerde önemli rol oynayacağını söylemiştir ve bu olaylar savaş anında da gerçekleşmiştir. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün savaş hayatını da inceledikten sonra e, dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmiştirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı e, ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Şimdilik sağlıklıca kalın, hoşça kalın.